Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Üç aylar girdiğinde Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böyle dua ediyor. Allah'ım Recep ve Şaban'ı mübarek eyle, bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur. Amin. Amin ya Rabbel alemin. Kavuşmayı nasip eyle. Selef-i Salihin altı ay boyunca dua edermişler. Efendim Ramazan-ı Şerif'e kavuşmak için. Ramazan-ı Şerif'te Kur'an inmiştir. Kadir gecesi vardır. Efendim Kur'an o ayda inmeye başladı. Efendimiz'e efendim İkra bismi rabbikellezi diye ilk ayetler Ramazan-ı Şerif'te geldi. Cenab-ı Hak bazı zaman ve mekanları değerli ve mübarek kılmıştır. Mekke değerlidir. Mescid-i Aksa değerlidir. Bazı zamanlar da değerlidir. İşte o değerli zamanlar neyle başlıyor? Önümüzdeki Perşembe günü başlıyor. O Perşembeyi şöyle camileri tıklım tıklım doldurup, efendim daha namaza başlamadıysan acilen bir namaza başlamak. Eğer ki efendim gücün kuvvetin yetiyorsa Perşembe gününü oruçla başlamak, şöyle bir Bismillah deyip kendimize gelmek, şöyle bir çeki düzen vermek, üç aylara giriyoruz. Kendimizi şöyle bir efendim istiğfara bir yönelmek, bir Rabbimize yönelmeyi inşallah bu fırsatı ganimet bilelim Allah'ın izniyle. Efendim işte Recep Recep'le başlayacağız. Şaban ayı, sonra da Ramazan-ı Şerif ayına inşallah Cenab-ı Hak nasip ederse inşallah kavuşacağız. Peki bu bugünlerde nasıl ibadet etmeli, ne yapmalı? Bir hadis-i şerifle inşallah bu hadis-i şerifin içinden bakın bize nasıl bir mesaj veriliyor, onu inşallah kendimize alalım. Buyuruyor ki Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, Cebrail Aleyhisselam bana geldi. Dedi ki ya Muhammed, istediğin kadar yaşa, elbet bir gün öleceksin. Ne kadar yaşayarsak yaşayalım. Ne kadar yaşamaya arzulu olursak olalım, bir gün öleceğiz arkadaş. Efendim sonra dedi ki istediğin kadar sev, mutlaka dünyadan ayrılacaksın.
İstediğin şeyle amel et, sonra onu karşında bulacaksın. Neyle amel ediyorsun? Efendim Allah'ın emir ve yasaklarına uyuyorsan güzel. Ama haramlarla amel ediyorsan onun karşılığını ne yaparsın? Onu bulursun. İyi bil ki müminin şerefi geceleri kaim olmasında. Müminin şerefi neredeymiş? Geceleri kaim olmak, yani teheccüd kılmak, sabah namazı kılmak, seherlerde dua etmek, uyanık olmak. İzzeti ise insanlardan müstahni kalması, yani efendim elindeki malı ile yetinmesi, kanaat etmesi, dilenmemesi. Burada bir şeye dikkat çekelim. Geceleri kaim olmak. Ha. Ne deniyor? Efendim kıyamet günü denecek ki gece teheccüd namazı kılanlar nerede? Onlar ayağa kalkacak. Allah bizi de inşallah teheccüd ehli eylesin. İnşallahurrahman. Peki burada dikkatimizi çekecek olan şey ne? Evet, Allah'a kulluğumuzu zaten, yani namazı zaten namaz kılmamayı konuşmuyoruz. Namaz kılmamak başlı başına zaten büyük bir facia. Biz burada neden bahsediyoruz? O beş vaktin üstüne neler ekleyebiliriz? Efendim daha ne kadar kazanabiliriz? Onun hesabını yapıyoruz. Onu konuşuyoruz. Yani bu üç aylarda özellikle nafile ibadetleri daha da ne yapmak lazım? Arttırmak lazım. Bakın öyle bir Rabbimiz var ki o bize her zaman yakındır. O bizi hiçbir zaman unutmuyor. Yağmur desen yağmur gönderiyor. Kar desen kar gönderiyor. Efendim çocuk desen çocuk veriyor. Eş desen eş veriyor. Efendim sebze desen sebze veriyor. Meyve desen meyve veriyor. Ne istesek aklımıza ne geliyorsa veriyor. Amcamın evine gitmiştim. Allah gani gani rahmet eylesin. Yengem dedi ki, Allah ona güzel afiyetler versin inşallah. Ya dedi belirli bir yaşa kadar hiçbir şeyim yoktu. Şimdi diyor namaz kılıyorum, elimi açıyorum Allah'a dua ediyorum. Allah'tan ne isteyeyim diye düşünüyorum. Vallahi utanıyorum ya. Allah bana her şey verdi diyor. Ev verdi, araba verdi, çoluk verdi, çocuk verdi. Her şeyi verdi. Ya Allah bize her şey verdi de Allah bize Allah bize bizden daha yakın. O bize acıyor, bizi yediriyor, içiriyor, bütün nimetlerini gark ediyor. E bir de sen dön de bir kul olduğunu hatırla da ya. Allah'a bir dön de. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Nerede olursanız olunuz o sizinle beraberdir. O Allah her daim bizimle beraberdir.
Bak ne dedi başka bir ayette? Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Allah insana şah damarından daha fazla yakındır. Bir tanesi o çıktı sapın biri. FETÖ için diyor ki o bana diyor şah damarımdan daha yakındır. Haşa ya. Tövbe estağfurullah ya. Efendim insan böyle bir şey der mi ya? İnsana şah damarından yakın Allah'tır ya. İnsan insana nasıl böyle bir tasarrufta bulunabilir ya? Cenab-ı Hak başka ayette dedi ki وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Ve bilin ki gerçekten Allah kişi ile kalbi arasına girer. Kişi ile kalbinin arasına girer. Ya Cenab-ı Hak bize bu kadar yakın. Ne dedi bir ayet-i kerimede? Dua edin, duanıza icabet edeyim. Peki Allah bize yakın. Biz Allah'a yakın mıyız? Mesele orada yani. Allah bize yakın da kafir de olsa, Müslüman da olsa, yani şurada bir kafir şehri var, şu mahalle kafir deyip oraya yağmuru efendim az yağdırayım demiyor. Hani oluyor ya bazı siyasetçilerde, ya buradan bize oy çıkmadı diyor, adama parke taşı vermiyor. Adamın yolunu yapmıyor. Misal böyle var yani. Efendim böyle yok Allah'ta. Rabbimizde Celle Celaluhu Celle Şanuhu'da böyle bir şey yok. Kafir de olsa, Müslüman da olsa herkese ne yapıyor? Veriyor, yediriyor, içiriyor. Peki Allah bize yakın da biz Allah'a yakın mıyız? İşte mesele orası. Peki biz Allah'a nasıl yaklaşabiliriz? Allah'a neyle yaklaşabiliriz? Bakın şöyle madde madde saydım. Birincisi, Allah'a yakın olabilmek için kendimizi şöyle evvela bir muhasebeye çekeceğiz. Ben de ben nasıl bir kulum? Ben nasıl bir kulum? Ne yapıyorum? Hangi istikamette gidiyorum? Allah'ın sevdiği işler mi var bende? Yoksa sevmediği şeyler mi var bende? Şöyle bir iç muhasebesini herkesin kendisi de yapması lazım. Yapması lazım. Özellikle bu üç aylarda bunu daha fazla yapmak lazım. Bir diğeri de ahlakımızı güzelleştirmemiz lazım. Burnumuzdan kıl aldırmıyoruz. Ben diyor çok ahlaklı biriyim. Anasıyla konuşmuyor, babasıyla konuşmuyor, kardeşiyle konuşmuyor, komşusuyla konuşmuyor. Ama çok efendim iyi bir insanım diyor. Arkadaş, eğer insanlarla aran iyi değilse Allah ile de aran iyi olmaz. Çünkü yeryüzündeki insanlar senin şahitlerindir. Evet efendim, yani yerdekilerle güzel anlaşacaksın ki Allah'da, Allah katında da değerin o işte oranda ne olsun? Kıymetli olsun.
Bir diğeri de insanın Allah'a yaklaşabilmesi emir ve yasaklarına uymasıdır. Emir ve yasaklarına uyarsak Allah'a yakın oluruz. Hakikaten günah insanı Allah'tan çok uzaklaştırıyor be. Adam diyor unutkanım diyor. Ya gözlerine dikkat et, ne, ne izliyorsun? Ne izlediğine bak. Şu gözünden kalbinin, beyninin efendim neyi var? Bağlantısı var. Harama bakarsan hafızan gider arkadaş. Efendim yani insan haramlarla meşgul olursa namaz gider, ibadet gider, şuursuzluk gelir, kalbi mühürlenir. Yani emir ve yasaklarına uymak insanı Allah'a yakın eder. Kur'an'ı okumak Allah ile konuşmaktır ya. Kur'an okumak Allah ile konuşmaktır. Akşama kadar televizyon izliyor, akşama kadar internete bakıyor. Efendim yani hatim dağıtıyor, sanki şeker dağıtıyor. Efendim bir cüzüm var okur musun? Beş cüzüm var okur musun? İşte kırk bir Yasin dağıtıyoruz. Ya otur da bir kendin oku ya. Günlük bir cüz Kur'an oku ya Müslüman. Kendin okusana, ne millete dağıtıyorsun? Efendim Kur'an okuyarak insan Allah'a yakın olur. Bir diğeri de garip ve kimsesizlerin duasını alarak Allah'a yakın olur. Garip ve kimsesizlerin duasını. Hazreti Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi seni nerede arayayım, seni nerede bulayım dedi. Rabbimiz dedi ki ona beni dedi gariplerin, yalnızların, kimsesizlerin yanında bulursun. Yani rızamı orada bulursun. Allah'ın rızası nerede? Yalnız, garip, kimsesizleri gider ilgilenirsen, bakımını, efendim ihtiyacını eğer ki üstlenirsen, ha Allah'ın rızasını orada bulursun. Başka bir hadis-i şerifte ne buyurdu? Kulum ben hasta oldum, beni ziyarete gelmedin. Ya Rabbi sen hasta olur muydun? Falanca kulum hasta oldu ya, oraya gelseydin beni orada bulacaktın. Yani rızamı orada bulacaktın. Bunlara dikkat etmek lazım. Komşu bırak hastalanmayı, adam ölüyor yine haberimiz olmuyor ya. Aynı binada oturuyoruz. Adam ölmüş efendim, komşusunun haberi yok yani. Bir diğeri de çocuklarımızı Kur'an ahlakıyla yetiştirirsek Allah'a yakın oluruz. Çocuklar bizden sonra kalan miraslarımızdır. Bizim arkamızdan hayır dua eder, Kur'an okur, efendim zikir eder, onun sevabından bize de gelir, efendim yazılır Allah'ın izniyle.